otuz Ağustos günü teğmenlerin subaylık yemini etmesiyle başlayan bir süreç. Arkasından devamında sosyal medya trolleri, bir kısım siyasetçiler, e, basın organları teğmenleri hedef göstererek e, işte kadın teğmen Ebru Eroğlu'na haysiyetsizce e, cinsel tacize, cinsel saldırıya varacak şekilde saldırılarda bulundular. E, teğmenler tabii bunlara cevap verecek durum yok ama biz emekli askerler olarak askerlik onuru, silah arkadaşlığı ruhu ve Türk Silahlı Kuvvetlerine sadakat çerçevesinde onların sesi olmaya, sessiz çığlık olmaya, bunları da basın açıklamalarıyla, yani anayasanın ve ilgili kanunun vermiş olduğu hakla yapmaya çalıştık mevzuata uygun bir şekilde. Fakat e, bu yaptığımız basın açıklamaları işte biraz önce belirttiğim teğmenlere saldıran odaklar tarafından mesnetsiz bir şekilde askeri vesayet, muazzaf askerleri sokağa çağırıyor gibi haksız, temelsiz iddialarla e, bir ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisi ve Türkiye'nin birinci partisinin Milli Savunmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gölge Milli Savunma Bakanıyım. Dolayısıyla sadece milli savunma politikaları değil, personel konularında da sessiz çığlıklarını duymak, duyurmak benim görevim. Bugün ifadeye geldik, elbette geleceğiz. Kanundan kimse üstün değil, hukuktan kimse üstün değil. Belirttiğim gibi Sayın Savcıya değerlendirmelerimizi, sorduğu sorulara cevaplar verdik. Şimdi şurada şu soruyu sormak lazım. otuz bir Ağustos'tan itibaren teğmenlere haysiyetsizce saldıranlar, bana getirin ben onları asacağım diyenler, işte Atatürk'e Anıtkabir'i ziyaretlerini bile ayrı tabirlerle, çok şimdi söylemek istemiyorum, edepsiz bir şekilde değerlendirenler hakkında bir işlem yapılmıyor. Ama anayasa ve kanunlardan doğan hakkımızı kullanan kişiler için benim gibi, ki kaldı ki bu soruşturmanın açıldığını da ben bir gazeteden öğrendim. Bu da maalesef çok üzücü ama yine de ben hukuka güveniyorum. E, bu, bundan sonra uygun bir karar verileceğini değerlendiriyorum.